Hayata tekrar başlasam tekrar dondurmacı olurum. Niye diyecek olursanız, ne iş yaparsanız yapınız, yaptığınız işi severek yapınız. Ben tekrar hayata gelsem, tekrar meslek edinecek olsam dondurmacılığı seve seve tercih ederim. Adım Atilla, soyadım Kanbur. bin dokuz yüz elli iki yılında dondurmacı bir aileden dünyaya geldim. Tabii dondurmacılık yanı sıra ilkokul, ortaokul, ortaokuldan sonra bir lise tahsili yaptım. yetmiş yedide de bir inşaat mühendisi oldum. Kahramanmaraş Belediyesi'nde İmar İşleri Müdür Muavini olarak çalıştım. Ama o çalıştığım dönemlerde dahi on iki, bir buçuk ve beşten sonra dükkana geldiğim zaman dükkanda bulaşıkları yıkar, yine dondurmacılık yapardım. Yani dondurmacılıktan hiç kopmadık. Yani neredeyse birinci mesleğimiz dondurmacıydı. Babamdan çok şey öğrendik. Yani esnaflık nasıl olur, insanlık nasıl olur, bunların hepsini babamızdan öğrendik. Tabii babam dedesiyle dondurmacılık yapmış. Dedem de kendi babasıyla dondurmacılık yapmış. Yani Maraş'taki en eski dondurmacı ailelerden bir tanesi bizim ailemizdi. İlerleyen zamanlarda dondurmacılık sektörü biraz daha ilerlemiş olunca yetişemez olduk artık. Onun için mühendisliği, yani memurluğu bıraktım. Onun yerine sadece dondurmacı olarak işimize devam ettik. Teknolojiden de istifade ederek dondurmacılığı biraz daha ileri noktalara götürdüğümüz için hem daireye gitmek hem de dondurmacı olmak ikisi bir arada zor olduğu için memurluğu bıraktık. Ondan sonra sadece dondurmacı olarak hayatımızı devam ettiriyoruz. Dondurmayla ilgili ilk anım, annemiz evde dondurmanın miksini pişirir. Annemin mix pişirdiği kazanın tabanını yalamak bizim için bir ayrıcalıktı. Bir de unutamadığım olaylardan bir tanesi, eskiden dondurmayı elle karıştırırlardı. Daha sonra bir makine geldi. Makinenin üzerine bizi de oturttururlar ağırlık olsun diye, dondurma daha rahat çevrilsin diye. Üstünde otururken ayağım kaydı veya nasıl olduysa bir düştüm. Tuz tenekesi kolumu yardı böyle. Yani bu olayı hiç unutamıyorum. Çocukluk hayalimizde meslek hayalimiz yoktu. Hep dondurmacıydık, hep dondurmacıydık. İnşaat mühendisi oldum. E geldim, hem mühendislik yaptım hem dondurmacılık yaptım. Tabii hep hayalimiz dondurmayı daha ileri noktalara getirmekti. Elhamdülillah o da bize nasip oldu. Babam dondurmacı, dedem dondurmacı, amcalarım dondurmacı. Tabii babam disiplinli bir insandı. Biz belirli bir yaşa geldikten sonra hep işleri bize verirdi. Mesela kasanın anahtarı dahi bizde olurdu. Oraya para koyarken, para alırken oğlum dilli yaz, dilli yaz derdi. Dilli yazmanın ne demek olduğunu daha sonra öğrendim. Yani açıklamalı yaz, açıklamalı yaz derdi. Babam rahmetli okul görmemiş olmasına rağmen okur yazardı. Ben dedemle dondurmacılık yaptım. O zaman özellikle yani Maraş'ın kuzeyinde bulunan Toros Dağları'nın devamı olan Ahir Dağları'nda kar olur. Kar şehre getirilir. Yani dondurmayı soğutmak için şimdiki gibi Alet edevat olmadığı için karla soğutulurdu dondurmanın miksi. Karla yapılırdı. Sabahleyin eve süt gelir, sütler kaynatılır. Ondan sonra dükkana gelir. Dükkanda karla, tuzla, buzla dondurmayı yapardık. Tabii şimdi teknoloji çok değişti. Dondurma, özellikle bizim dondurmalarımız taze sütten olur. Süt gelir, süt kaynatılır, sütün içerisine şeker konulur. Belirli bir miktar kaynadıktan sonra salep konulur. O da iyice karıştırılır. Ondan sonra dondurmanın miksi seksen doksan santigrat dereceye kadar gelinceye kadar kaynatılır. Ondan sonra soğutulur. Onları biz eskiden süt tenekeleriyle alır dükkana götürürüz. Dükkanda da tulumba tabir ettiğimiz o yuvarlak kaplar vardı. Eskiden dondurmayı yaptığımız kaplara da külek derdik. Tulumbanın içerisine koyarız. Etrafına karla, buzla, tuzla soğuturuz. Ona da kar basma derdik. Dondurma yavaş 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 karıştırarak, döndürerek, döndürerek, döndürerek belirli bir kıvama gelinceye kadar karıştırırız. Ondan sonra dövme tabir ettiğimiz belirli bir kıvama geldikten sonra da o işlemi yaparız. Yani dondurmayı bu şekilde yapardık eskiden. Maraş dondurmasının Maraş dondurması olmasıyla ilgili de çeşitli rivayetler var. Ama bizim en hoşumuza giden, en kabullendiğimiz rivayet de şu ki, bu Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazar. Eskiden Ahır Dağı'nda otlanan hayvanların sütleri şehre getirilemez. Orada otlanan hayvanların sütleri mermer oluklarla şehre gelir. Şehirde insanlara dağıtılır. Bu dağıtılan sütlerden sütlece yaparlar, karsambaç yaparlar. Daha sonra da salep yapılır. Rivayeten yapılan salep Osmanlı Sarayı'na gönderilir. Osmanlı Sarayı'nda da salep bozulmasın diye akşam kara gömerler. Sabahleyin baktılar ki donmuş olur. Dondurmanın o şekilde oluştuğuyla ilgili de bir bilgi var. E, bu bizim için daha olumlu geliyor. Eskiden kışın dondurma yapamazdık. yirmi üç Nisan'dan önce dondurma yaptığımız zaman belediye zabıta ekipleri ve sağlık müdürlüğü müdahale ederdi. yirmi üç Nisan'da dondurma yapılacaktır diye. Ta yıllar sonra seksenli yıllarda bir gazeteci, bir televizyoncu kardeşimiz Maraş'a geldi. Belediye başkanımız da ona dondurma ikram etmemizi söyledi. Dolayısıyla kışın dondurma yapmaya başladık. Önceleri haftada bir yapıyorduk, aman Sağlık Müdürlüğü ve belediye zabıtalara müdahale etmesin diye. Ondan sonra haftada iki güne çıkarttık, haftada üç güne çıkarttık. Ondan sonra kış yaz dondurma yapılmaya başladı. Oysa bizim çocukluğumuz yıllarda kışın dondurma yapmak, kışın dondurma satmak mümkün değildi. Tabii diğer bir şekilde de bir yurt dışı fuarında kuru buzu gördük. Kuru buzu görmüş, öğrenmemiş olsak yine dondurma bu noktalara gelmeyebilirdi. Çünkü kuru buz vasıtasıyla dondurmanın bir yerden bir yere gitmesi kolaylaştı. Bunlar da hep bizim teknolojiden, yani dolayısıyla mesleği severek yurt dışındaki fuarlara falan gitmemizden edindiğimiz tecrübeler oldu.
Babamdan, dedemden edindiğim bilgilere göre daha önce dükkanları yokken sokak dondurmacılığı, yani omuzlarına fıçıyı dondurma külehine alarak dondurma sattıklarını, daha sonra da çadır kurarak çadırın içinde dondurmacılık yaptıklarını öğrendim. Hatta öyle birkaç tane de resim vardı ama kayboldu. Yani o şekilde de eskiden dondurmacıydı dedem.